Bana verdiğin sözler hepsi yalandı değil mi? Bağlanmıştım ben sana, yalan ettin gençliğimi. Bir bakışın ömre bedel, ben gülüşüne yandım. Sana yetmedi tabii, kalbimi söküp aldı. Haydi anlat bana beni nasıl bırakıp gittin? Deli gibi severken onun koynuna girdin. Sitem ettim hayatıma, söyle ben neyleyim? Çektiğim bu dumanlar unutturur mu seni?
Bana verdiğin sözler hepsi yalandı değil mi? Bağlanmıştım ben sana, yalan ettin gençliğimi. Bir bakışın ömre bedel, ben gülüşüne yandım. Sana yetmedi tabi, kalbimi söküp aldı. Haydi anlat sana beni nasıl bırakıp gittin? Deli gibi severken onun koynuna girdin. Sitem ettim hayatıma, söyle ben neyleyim? Çektiğim bu dumanlar unutturur mu seni? Unutamam ben, yine sana yazdım. Kazdın mezarımı, bu can ne yapsın? Ağlamakla geçseydi özlemi, seni satırlara dökebilir miydim? Yeter Azrail, alsın bu canı. Kırıldı kalbim, dayanmam artık. Dursun dünya, huzur kalmadı. Dört duvarda ben yalnız kaldım.
Yalan, yalan, yalan. Hayatın, hayatın yalan. Dünyan, dünyan da yalan. Sen yalansın kızım. Sen yalansın. Yetmedi mi? Yetmedi mi lan, yetmedi mi? Yaşattıklarım, ha? Yetmedi mi? Biloocan, ha? Bıktım usandım, bunaldım anne. Bu hayat nedir, nedir bu böyle? Yandı hayaller gözler önünde. Acıma duygusu yok mu be sende? Bir kere bu hayat bana gülsün be. Taktım kafaya, satıldım anne. Yaralı bu kalbim isyan içinde. Bir deri bir kemik kaldı üstümde. Söküp atabilsem atacağım zaten. Sensiz gülmeyi başarabilirsem. Mutsuz olmamın sebebi sensin. Beni ayıktın mı, ayıkıyor musun sen? Bana dokunma lan, beni bunaltma. Yeter artık lan, benimle uğraşma. Bir kere sevdim, feleğim şaştı. Tövbeler olsun sebebe artık. Ka Dir ve ben Biloocan. 2014 İstanbul Special For Yunus altında. Hadi burası Kod Records.